Sevgili dostum merhaba, hoş geldiniz. İyi ki kitapların arasında birlikte olacağımız böyle zamanlar oluşturabiliyoruz. Ve siz iyi ki o zamanlar için bunları izleme, değerlendirme, yorum yapma konusunda kendinize bir vakit ayırıyorsunuz. Şimdiden izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kitapları seviyoruz ve şöyle düşünüyoruz. Efendim, benim sevdiğim kitaplar özel. Benim sevdiğim kitapların başkaları tarafından sevilmesi gerekmiyor. Doğru, çok haklısınız. Sizin sevdiğiniz kitaplar özel kitaplar. Çünkü sizin sevdiğiniz kitaplar. Başkalarının bunları sevmesi gerekiyor mu, gerekmiyor mu meselesi ise biraz netameli. Yani eğer iyi bir edebiyat yolculuğuna çıkmış ve belli bir mesafe almışsanız sizin sevdiğiniz bazı kitapları geniş kitleler sevmeyecektir. Niye? Çünkü onlar daha edebi haz uyandıran, okuması daha güç ve daha fazla beyinsel efor oluşturulması gereken kitaplar oldukları için, hani çerezlik diyoruz ya, ona benzemedikleri için geniş bir kitle tarafından sevilmeyecektir. Bu o geniş kitlenin iyi kitaplarla tanışamayacağı anlamına gelmiyor. Daha yolun başında oldukları ya da yeterince o yol üzerindeki yürüyüşe zaman ayırmadıkları sonucuna da varabiliriz. Her neyse. Bir de ödüllerle ilgili ön yargılarımız var. Benim de var. Pek çok ödülün gerçekten hak edilmemiş olduğunu, pek çok başka şeye bağlı olduğunu düşünüyorum. Dünyada bağımsız, tarafsız, asla hiçbir şeyin olamayacağını da düşünüyorum. Önemli olan iyilerin yanında yer alarak o taraftan olaylara bakmak diye bir düşüncem. Yani bu kaosu, bu keşmekeşi kendi içimde aşmak için böyle bir tutamak, bir yöntem belirlemiş durumdayım. Lafı Nobel'e getireceğim. Nobel Edebiyat Ödülü benim için evet tarafsız bir ödül değil. Ama bir önemi var. Ciddi bir dünya çapında ağırlığı olduğu için belli kriterlere dikkat ediyorlar ve bizi belki de hiç tanışamayacağımız harika yazarlarla tanıştırıyorlar. Arada defollar tabii ki çıkıyor ya da gündelik siyasetin rüzgarına göre verilen kararlar az değil. Ama bizim onlarla beraber yolculuk yapabileceğimiz çok iyi yazarlarla da tanışmamızı kolaylaştırdıkları kesin. 1901 yılında başlıyor Nobel Edebiyat Ödülü verilmeye. Bazı yıllarda yok. Yaklaşık işte 1901'den bugüne kadar sanıyorum 5 ya da 6 sene ödül verilememiş. Ama verilenler içerisinden 16 tanesini seçtim.
Bunları niye seçtim? Ya bunların hayatımız içerisinde olmasının gerçekten bir farklılık oluşturduğuna inandığımı söyleyebilirim. Ya bütün sözlerine güveniyorum, her söyledikleri doğrudur, bütün yazdıkları mükemmeldir filan demiyorum. Ama yanlış da olsa yanlışı görebilmek için örneğe ihtiyacımız var. Hani gündüz anlaşılabilmek için geceye ihtiyaç duyar ya. Bunun gibi de olabilir ya da kendi gündüzünü oluşturan, evet gerçekten bu yüzyılda yaşadığı toplumda doğru söylemiş dediğim çokça yazar var bu 16'nın içinde. Uzatmayayım değil mi? O yazarlarla sizi baş başa bırakmak, ya okumuşsunuzdur belki bazı kitaplarını ama en azından yeniden hatırlatayım istiyorum ve bu 16 yazarın birer kitabını getirdim. Tabii ki diğer kitapları da bence kıymetli. Hemen başlıyoruz. Yalnız birinci kitabımın efsane olduğunu söyleyebilirim. 1920 yılında Nobel alıyor. Hamsun'dan bahsediyoruz. Onun Açlık isimli kitabını getirdim. Başka bir kitabını getiremezdim. Hem bu dünyanın sefaletine çok uyuyor, hem de gerçekten iç dünyasını bilmediğimiz pek çok insanı nasıl kırdığımızı biliyoruz, görüyoruz. O insanların hangi açlıklarla mücadeleye, illa ekmeğin, midenin açlığı değil, başka açlıklar da çok önemli. Sevginin açlığı, şefkatin açlığı, ilginin açlığı değil mi? Hamsun bize öyle bir açlık tarifi veriyor ki, bu kitabı okurken buzdolabına biraz mesafeli kalıyorsunuz. İlk kitabım 1920 Nobel Edebiyat Hamsun. Evet, ikinci kitabım da var tabii ki. İkinci kitabım da öyle. Şimdi diyeceksiniz ki yine başladı. Ama şimdi işin içinde Hermann Hesse varsa 1946 yılında Nobel'e layık görülmüş. Gerçekten hak ediyor. Onun Siddhartha'sı var. Siddhartha bir Buda hikayesi, aslında bir arayış hikayesi. Aslında insanın içindeki o boşluğu nasıl dolduracağını, kendisini insani vasıflar üzerinden bir çerçeveye nasıl alacağını anlatıyor. Çok çok muhteşem anlatıyor. Siddhartha İrfan Gürkan yazarsanız YouTube aramaya sanırım bir videosu var. Orada daha geniş şekilde yorumladım kitabı. Kitap çok güzel arkadaşlar. Siddhartha'yı okumadıysanız lütfen okuyun derim. Evet, yine çok iyi. Yapacak bir şey yok. 1947 André Gide, Pastoral Senfoni. Bir çocuk, kız çocuğu. Peder tarafından bulunuyor. Annesi babası bir şekilde hayattan ayrılmış, öldürülmüş. Onu yanına alıyor bakmak için. Acıyor. Çocuklarımın arasına katarım diyor. Fakat zaman ilerliyor, kız çocuğu büyüyor. Bizim Rahip biraz şekilden şekile girmeye başlıyor. Bir aşk girdabı içerisinde çok acayip şeyler görüyoruz. André Gide de derin yazan, ince yazan ve gerçekten okunduğunda sizin bazı yargılarınızın altını çizdiğiniz ya da bazı yargılarınızın üstünü çizmek zorunda kalacağınız önemli yazarlardan bir tanesi. Önemli önemli deyip devam ediyoruz ama ne yapayım yani? Camus'ya geldi sıra. Albert Camus'un, bu önemli Fransız yazarının 1957 yılında Nobel'e layık görüldüğünü söyleyebilirim. Onun Sürgün ve Krallık isimli içinde 6 tane öyküsünün bulunduğu bir kitabını getirdim ama tabii ki her şeyi okunabilir. 1962'ye gidiyoruz. Steinbeck. Pek çok kitabıyla çok seviyoruz. Onun kapitalizmin ortasından, yani kapitalizmin merkezinden bir insani duruş sergilediğini pek çok kitabında rahatlıkla görüyoruz. Değişik bir kitabını getirdim. Belki de artık bulunur mu bilmiyorum ama şu an benim getirdiğim baskısından bulunmayacağını biliyorum. Kaç yılı? 1996 yılında basılmış. Milliyet Yayınları basmış efendim. Steinbeck'in Kısa Süren Saltanatı. Demokrasi bir çıkmaza giriyor. Diyorlar ki krallığa dönelim. <laughs> Ve bir kral bulunuyor fakat iş bilindiği gibi değil. Oldukça sorunlu bir süreç yaşanıyor. Çok keyifli olduğunu söyleyebilirim. Yıl 1969. 1970'ten bir sene önce. Godot'yu beklerken Samuel Beckett. Bir tiyatro yapıtı. Yine Fransızca yazılmış bir yapıt ve absürt tiyatro dediğimiz, yani Türkçe'ye saçma tiyatro diye çevirdiğimiz ama kendi içerisinde bir tutarlılığı olan saçmadan bahsediyoruz. Godot'yu beklerken bir yol hikayesi, bir bekleme hikayesi ama bekledikleri hiçbir şey yok. Çok güzeldir. Ya tiyatro benden uzak olsun, tiyatro metni okuyamıyorum diyenler için evet zordur. Ama kafanızda o kadar çok soru işaretleri bırakır ki bu yüzyılda merak ettiğiniz o kadar çok şeye cevap verir ki şaşırırsınız. Beckett'ı tavsiye ederim. Beckett zor bir yazar ama size hem roman, hani o tiyatro eseri diye zor falan gibi bir yargıyla direkt işin içinden çıkmaya çalışıyorsanız çok yanılıyorsunuz. <laughs> Çünkü size Canetti'yi getirdim, onun körleşmesini getirdim. Canetti 1981 yılında Nobel'e layık görülmüş. Körleşme çok acayip bir şey. Evinde kütüphanesiyle yaşayan bir profesörün başına gelenleri anlatıyor. Profesör bir hizmetçi tutar. Sonra <laughs> evdeki her şey allak bullak olur. Profesör anlayamaz çünkü profesör hayatı tanımıyor. Kitapların içerisinde yaşanan bir şeyden haberi var. Çok zor bir kitaptır açıkçası. Bence dünya edebiyatının en zor metinlerinden bir tanesi. Ama belli bir klasik okuma seviyesine geldiyseniz ve okuma konusunda kendinize güveniyorsanız test edin.
Canetti körleşmeyle tabii ki dünya edebiyatına çok güzel bir soluk vermiş. 1982 Gabriel Garcia Marquez, 100 yıllık yalnızlığını getirdim. O da gerçekten dünyanın meseleleri çok iyi tahlil eden, yüzyılımızın önemli yazarlarından bir tanesi. Büyük ihtimalle ismini yanlış söyledin şeklinde birkaç güzel yorum gelecektir. Şimdiden özür diliyorum efendim. Önemli olan isminin değil, ne söylediğinin doğru anlaşılması diye düşünüyorum. Tabii ismini de doğru söylememiz gerekir. Ama dünyanın pek çok yerinden, işte Güney Amerika'dan ve Çin'den ve Kore'den ve Japonya'dan o kadar bizim dilimize uzak isimlerle karşı karşıya geliyoruz ki affedilebileceğini düşünüyorum. Yüzyıllık Yalnızlık bir aileyi anlatıyor. Zor metinlerden bir tanesi. Belki de Marquez'in en zor metin. Ama okuduğunuzda okudum, ben bunu okudum, iyi ki de okudum diyorsunuz. 1980'ler bayağı bizim ilgimizi çekmiş. Bir sene sonrasına gidiyoruz. 1983'e. Golding, Sineklerin Tanrısı. Bir grup çocuk bir adaya girer ve orada <laughs> bizim birbirimize yaptığımız her şeyi yaparlar. Egemenlik mücadelesi, işte zenginlik, paylaşım, bölüşüm konusundaki yırtıcılık, ne ararsanız var. Golding'in değişik eserlerinden bir tanesi. Çatal Dili de getirebilirdim tabii ama buradan başlayıp oraya rahatlıkla gidilebilir. Dönüyoruz, dolaşıyoruz, 1988'e kadar geliyoruz. Büyük bir yazar olduğunu düşünüyorum. Necip Mahfuz. Onun Hırsız ve Köpekler isimli, yani gerçekten kolay, keyifli, okumayı çok seveceğiniz ve yazara devam etme isteğinizi uyandıracak bir kitabını getirdim. Adam bir tanesi hapishaneden çıkıyor, <laughs> geçmiş olsuna geliyorlar ve orada konuşulanlar, yapılanlar, edilenler, eğlenenler, Sait'in intikam hayalleri hepsi burada 1988 yılında Edebiyat Ödülü'yle onurlandırılan değil, Nobel Edebiyat Ödülünü onurlandıran yazarlarımızdan biri Necip Mahfuz. Devam edelim mi efendim? Yine bir tiyatrocuya geldik. 1997. Dario Fo. Gerçekten çok farklı bir bakış, çok farklı bir yaklaşım ve çok güzel bir ismi var. Klakson, Borazanlar ve Bırtlar. Şiddeti, işte umutsuzluğu, çözümsüzlüğü, insanların bu şiddet konusundaki yaklaşımları, ekonomik ilişkilerin etkisi, devlet terör ilişkisi ne yok ki? Bu da bir tiyatro metni.
Ama yani gerçekten eğer bir tiyatro metni okumak istiyorum diyorsanız bu bir alternatif olarak karşınızda duruyor. Bir alternatif olarak karşınızda 1998 yılında Nobel Edebiyat Ödülünü alan Saramago'da duruyor. Onun Ölüm Bir Varmış Bir Yokmuş isimli kitabını seçtim. Tabii ki körlük, görmek, onun pek çok kült eseri var. Ölüm Bir Varmış Bir Yokmuş da ölüm diyor ki ben artık insanları öldürmekten vazgeçtim. Şok edicidir. İlk önce çok sevindirici değil mi? Oh harika! Hep beraberiz. Ama neler neler oluyor. Devlet nasıl aksıyor? Sistem nasıl bir hale geliyor? İnsanlar birbirlerinin gözlerinin içerisine ya bu kadar da olmaz ki hala mı buradasın diye nasıl bakıyorlar? Çok enteresan bir metindir. Tavsiye ederim. Geldik mi 2003'e efendim? 1999'da da Man Booker ödülü var. Coetzee'nin Utanç isimli eserini getirdim. Yani Coetzee'den şöyle rahat rahat okuyacağınız, hafta sonumu renklendirecek bir kitap beklentisi içindeyim sanırım diyemezsiniz. Yine sert bir öykü var. Kasvetli bir öykü var. Ama o utanç dediğimiz şeyin resmini çok güzel bir şekilde karşımıza getiriyor. Güzeldir. 2017 efendim. Gömülü Devi'yle, hani bunun da ismi söyleyip tekrar <laughs> yorumda birkaç fırça yemek istemiyorum ama Ishiguro'nun Gömülü Devi gerçekten harika. Bir ihtiyar karı koca var, bir de çocukları var, özledikleri. Bir felaket geliyor efendim onun başlarına, yani o topluluğun başına. Bunları çok kötü izbe bir yere atıyorlar. Bunlar da diyorlar ki biz de gideriz oğlumuzu bulmaya. Bir yol hikayesi anlatıyor ama içinde fantastik ögelerden tutun da ne ararsanız var. Çok güzeldir yani, gerçekten çok güzeldir. İlk 70-80 sayfayı okurken ben aklınıza gelebilirim. Bu mu güzel, bu mu çabuk falan filan gibi böyle içinizden bana karşı bir şey geçebilir. Kızgınlık. <laughs> Ama 100 sayfadan sonra metin uçar, sözünüzü geri almak zorunda kalırsınız. O yüzden ben diyorum ki sabredin. Çok güzeldir. Efendim tabii ki 2006 yılında Orhan Pamuk, Türk Edebiyatı'nın tek Nobel ödüllü yazarı olarak ödülünü almaya hak kazandı. Elbette ki onun bu ödülü almasından keyif duyuyoruz. Ne tavsiye edelim? Masumiyet Müzesi'ni tavsiye edebiliriz. Çünkü bugünlerde film olması ya da dizi olması dolayısıyla bir paralı kanalda diyelim, zaten herkes biliyordur. Bayağı popüler, okunuyor, okunmalı. Orhan Pamuk'un bana sorarsanız hani Masumiyet Müzesi de gerçekten okunabilecek, hızla okunabilecek keyifli eserlerinden biri. Mesela Kar var, o da güzel. Onları da tavsiye ederiz. Ve son olarak da 1917 ile bitirelim. Sonra başka yakınlara ve uzaklara yine gideriz.
Olga Tokarczuk, muhakkak yanlış söylemişimdir. Onun Empsiyonunu getirdim ama başka kitapları da gerçekten değişik, zor okunan bir yazar. Kazı yapıyor. Yani <laughs> karakterleri, roman kahramanlarının böyle dibine doğru iniyor. Bu arada okuru da biraz sarsıyor, sallıyor ve oldukça ilginç bir metin karşımıza sürekli olarak çıkartmayı başarıyor. Efendim, sizin Nobel'li sevdiğiniz yazarları da öğrenmek istiyorum. 2-3 tanesini yazarsanız yoruma hep birlikte onlarla da tanışmış oluruz. Tabii ki hangi kitapları en sevdiğiniz kitap onu da belirtmenizi isterim. Ayrıca videoyu beğendiyseniz tabii ki beğenin. Çünkü bu beğenmeler, yorumlar daha çok edebiyat severe bu videonun gitmesini sağlıyor. Algoritması YouTube'un öyle çalışıyor diyelim. Biraz teknik olsun. Abone değilseniz de artık alırsınız diye umuyorum. İyi okumalar.